Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar. Başarılı oyuncular AlpNavruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, başarılı oyuncular AlpNavruz ve Ayça Ayşin Turan'dan muhteşem paylaşımlardan da haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.